Merhaba herkese, iyi akşamlar. DOHOL günlük grafik e, kırmadı kalmadı onun da. E, bir ihtimal diyorduk şöyle bir sıkışır mı falan. Geçen cuma on dokuz Mart'ta e, şöyle çizmiştim. Yani sadece ihtimal olarak çizmiştim onu. Olur diye değil. Tabii e, haber akışı terse gidince, e, cumartesi başka bir e, duruma uyanınca e, bu hafta da çok parlak geçmeyeceğiz zaten. Hemen akıllara geldi ama DOHOL'de üç liralar açıkçası bir fırsat olarak görülüyor. Alım fırsatı olarak hala görülüyor. Yani iyi kötü üç liralara geldi mi iki doksanlara gevşerken bir ortalığı kolaçan etmek lazım teknik anlamda. Yani orada alıcı iştahı geliyorsa geçen sefer iki seksen altıdan geldi. Veya iki yüz gün olarak böyle geniş sabırlı bir yatırımcıysa, yatırımcıysanız iki yüz güne iki yetmişe dikkat edin. E orada gene geliyorsa alım, tamam, bir en azından düşen trend yoklaması olabilir. E veya tekrar yükselen bir trende de başlayabilir, iki ihtimal. Onun için hani durumlar daha gevşerse oraya bir bakmak lazım. Şu an düşen trendde mi? E yani o şeyi kıramadı. Yani geçen hafta onun için çizmiştim bunu. Aslen üstüne çıkması lazımdı. üç kırkların, kırk beşlerin, hatta üç ellinin üstü çok ideal olurdu. E, tabii bir akım da başlatırdı. Şu an henüz yani saatlikte bir akım bulabilirsiniz, onu söyleyeyim yani saatlik, iki saatlik grafiklerde ben günlükten e, aşağı şu an yayınlamıyorum e, şeyde, kanalda. Saatliklere de gerek yok. Yani bir iki günde satacaksanız, girip çıkacaksanız önemlidir o saatlikler. Yani bir iki üç günlük adımlarda saatliklerin de güvenilirliği aynı zamanda çok düşüktür. Ben görüyorum böyle beş dakikalıkta, on dakika, dakikalıkta bile yok çanak yok çömlek yapan var. İtibar etmeyin. Yani güvenliği çok düşük, güven oranı. İnanılmaz. Günlükten aşağı Türkiye borsası için, e, Türk borsaları için, yani BIST için hiç tavsiye etmem. Çok az kağıt, likit kağıtlar çok. Belki işte bankacılık hisseleri, DOHOL falan. Onların saatliği bir nebze. E, ama öyle hele çok küçük kağıtlarda işte günde on milyonluk, beş milyonluk, yirmi milyonluk, elli milyonluk lot oynuyor. Ahmet'in Mehmet'in kağıdı açıkçası. Yani birilerinin e, oynattığı, getirdiği, götürdüğü, onlara bakmayın bile. Günlükte de bakmayın. E, ne diyorduk? Yani yukarı bir akım yapabilir. E, ama şunu bir kırıp üç ellinin üstü gündeme gelirse de çok e, güzel olur. Aşağıda dediğim gibi e, bir alım fırsatı olarak duruyor. Yani iki destek alabilirsiniz. üç liraya alabilirsiniz açıkçası. Kapanış itibariyle hiçbir zaman kıramadı. Şu iki doksan sekiz üç kısmını. Yani şurada bir e, kaçta kap tam üçte kapatmış burada da. E, iki tane alan var DOHOL'de. Yukarıda belli yani bunu e, dört yirmiden bir kişi yıktı. E, onun yıktığı yer orada e, duruyor. R S I Yani bir yukarı işte bir şey yaparsa, şurayı bir trend haline getirebilirse iyi kötü şu açıyı. Şimdi R S I'de de bir kesişim olacak yukarı yönlü o zaman. M A C D'de de olacak. R S I bir de altmış civarına falan gelirse tabii o güçlendiğine işaret eder kağıdın. E, R S I altmışa gelirken o da yirmi günün üstüne atar kendini, öyle bir şey olursa, hatta elli günün civarına gelir. E, hem beş yirmi kesişimi açısından da üç kırklarda üç ellilerde fiyatlanması, e, olumlu olur. O yüzden hani doğrudan, e, mümkün olan en kısa vadede, belki önümüzdeki hafta kapanışı olarak söyleyeyim. E, üç kırk, üç ellinin üstü diyeyim. Aranması gereken kısa vadede bu. Bunun dışında, e, söyleyebileceğim bir şey Doğan Holding için yok herhalde. Unuttuğum bir şey de zannediyorum yoktur. Herkese iyi akşamlar.